Herkese merhabalar arkadaşlar. Judges'imin kaçıncı bölümüydü? Ya gene unuttum. Dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Pek fazla uzatmadan hadi videoya bir geçelim aga. Oyuna. Ve gene geldik bu saf kafaların. Ne yapıyor kedi? <laughs> Beşinci hafta dava 3. Yani bir mahkum geldi. Bak böyle suratına asarsan ben de senin anneni asarım şimdi ya. Brad Colt 37 yaşında, kaydı var. Akıl sağlığı testi pozitif, suçlamalar suikast. Jeremy Elder ile ve Mike Brown adlı şahıslar kaldıkları hapishanedeki odalarında ölü bulunmuştur. Aa, arkadaşlar biz geçen bölüm hani hapse attığımız o iki otistik adam vardı ya. Onlar işte. Olayın gerçekleştiği katta ait güvenlik kameralarının olay esnasında çalışmadığı saptanmıştır. Maktuller ile aynı odada kalan Brad Colt adlı şahıs ifadesinden alınmak üzere karakola getirilmiştir. Brad Colt. Onlarla sadece iki gün geçirdim. Herhangi bir derdim veya kavgam olmadı. Onlar da benim gibi çok az konuşurlardı. Onları neden öldürmek isteyeyim? Bunu yapacak olsam beni şüpheli konuma düşürecek yer olan hücrede yapmazdım. Bak burada haklı mesela. Çünkü hücrede nasıl yapabilecek ki? Suçlarımın cezasını ödedim ve ödüyorum. Bu olayda suçlu değilim. Burada bulunma sebebim hırsızlık. Hayatım boyunca kimseyi öldürmedim. Öldükleri gece onlardan önce uyumuştum. Gece birkaç ses duysam da her zamanki gibi sayıkladıklarını düşündüm. Şimdi bir açalım abi. Aa bu gene geldi bu. Abi sen ne yaptın ya? Nereye bakıyorsun oğlum şurası? Emin ederim Aykut Elmas Vine'larına döndüm ha. <laughs> Neyse bakalım, cesetlerin üzerinde bulunan iki adet gül, cesetlerin üzerinde bulunan boğma ipiyle cinayet olduğu doğrulanmıştır. Gençler bence bu cinayetleri ya çiçekçi yapıyor ya bir tane orospu çocuğu yapıyor. Vallahi bir tutsam onun annesini. Pompa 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 pompa. İfadeni inceledim. Her ne kadar mantıklı olsa da olay yerinde bulunan tek görgü tanığı sensin. Bunu nasıl açıklayabilirsin? He? Burası mahkumların en çok öldürüldüğü ve çoğu zaman kimin yaptığı bilinmeyen hapishanelerden birisi. Sizce gardiyanların bu işte parmağı olma ihtimali yok mu? Ulan kafam zaten karışık. Sen de daha fazla karıştırma. Siktir git amına koyayım ya. Kafamı karıştırıyor iyice ya. O gece ses duyduğunu söylemişsin. Neden kalkıp bakmadın? İlk gece sayıklamalarından dolayı sabaha kadar uyuyamadım. Her sayıkladıklarında uyanıp baktım ama gayet sakin görünüyorlardı. Son iki gecedir zaten uykum bölünmüştür. Bölünmüştü.
Her zamanki gibi sayıkladıkları gecelerden birisi zannedip ve uyanıp bakma gereği duymadım. Şimdi arkadaşlar bizim bu geçen olaydaki iki otistik evladı Jeremy Elder ile Mike Brun dakika başı aralarında sayıklıyorlarmış. <laughs> Bizi kartelimiz kurtaracak. <laughs> Böyle yapıyorlarmış %100. O yüzden yani haklı buluyorum abi ben seni. Yani belirli kayıt yok. Susuz diyorum ben bunu ya. Abo 1000 dolar kazanacağız bu hafta yaptıklarımızdan ötürü. Adalet Bakanı yarrana. Şaka yapıyorum şaka. Adalet Bakanı'nı siktirtmesinler şimdi. Of, geldik gene o mükemmel ana. 500 dolar üf. Ver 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 ver. Ben bu parayı al. Aha. Yine o. Siz mi geldiniz yine ya? Tebrik ediyorum. Asker selamı vermiş. O7 yapsaydın ya otistik. Gene ne? Ha, ne? Kızın doğum günü hediyesi olarak senden akıllı telefon istiyor. Fiyatı 700 dolar, kabul ediyor musun? Kabul etmiyorsan akıl sağlığını düşürüyor. Aga ne yapayım? Ya kızım bir şey soracağım sana. Ne telefonu? Bir de iPhone istiyor ya. iPhone kaçtır bu? Fafyon. Biz hangi davaya bakmıştık bir tane? Apple. Heh, Apple telefon istiyor ya. Oğlum o kızım Apple'lar patlıyor patlıyor. Bak daha geçen gün adamın telefonu patlamıştı ya. Hı hı. Mecburi kabul edeceğiz orospuya yani. Abi o para gitti. Orospu kızı ya. Parayı bitirdi. Ya sen anneni Aha geldi. Parayı mezara götüreceksin herhalde. Morgan. Yok organ amına. Days Taylor Goodman. Charles Goodman. Bu isim bana bir yerden tanıdık geliyor ama neyse. Şimdi kirası dur hele bir bakalım şeye. Heh. Dava konusu. Sally Joan Morgan kiracısı Days Taylor hakkında kirasının zamanında ödememesi sebebiyle evini boşaltma talebi üzerine dava açması. Davalı Days Taylor, davacı Sally June Morgan. Yani Organ Beyciğim şöyle söyleyeyim, <laughs> benim sikim. Kirasını 3 ay kadar geciktirmesi sebebiyle Sally June Morgan tarafından Days Taylor hakkında yasal işlem başlatılmıştır. Ev sahibi Sally June Morgan kiracının kira sözleşmesine aykırı şekilde davrandığını ifade etmektedir. Ne yapayım amına? Ev sahibi kiracının evi boşaltmasını ayrıca kendisine ait borçları faiziyle birlikte ödemesine talep etmektedir. Az önce mikrofonu kapattım da. Sally Morgan kiracım 3 aydır bana tek kuruş ödemedi. Yapma. <laughs> Dur. Kiracım 3 aydır bana tek kuruş ödeme yapmadı, yemin et dayı. Dayı sesin gelmiyor. Kendisini defalarca uyarmama rağmen beni sürekli oyalıyor. Bu da yetmezmiş gibi eve sürekli getirip komşuları rahatsız edecek gürültüler çıkarıyorlar. Bu konuda bana inanmanız için tanık olarak alt katta oturan komşumu getirdim. Charles Goodman tanık. Organ Bey ne söylüyorsa doğrudur. Bir şey soracağım Morgan Bey. Siz hangi organsınız? Kalp mi? Damar mı? Ne? Damar organ mıydı ama? Hangi organsınız? Anüs müsünüz? Ya karaciğer misiniz? Akciğer misiniz? Mide misiniz? Bağırsak mısınız? Nesiniz ama? Abo. Öyle bir susamışım ki videodan sonra bir su içeceğim. Ev sahibine bir süredir ödeme yapmadığım doğrudur. Fakat işten ayrılmak zorunda kaldım ve şu an para verebilecek durumum yok. Ne yapam? Keyfi bir durum olmadığını işsizlik maaşımı alınca kendisine ödeme yapacağımı söyledim. Adam anlamıyorsa anlamıyor amını, bana ne? Bir dakika. Biraz mikrofonu uzaklaştırayım yoksa ses size çok fazla geliyordur %100. Okey. İşte Judges'in oynama şeyi neyse. Ancak kendisi beni bir şekilde evden attırmanın peşinde. Arkadaşlarım ile fazla ses yaptığımız konusu tamamen bir yalan. Alt komşu da Morgan Bey'in, Organ Bey, Morgan kim yazmış ya? Organ Bey bu. Organ Bey'in bir kiracısı olduğu için onun emirlerine itaat ediyor. Sayın Organ, tanık olarak çağırdığınız alt komşunuz Charles Goodman sizin kiracınız olduğu doğru mudur? He? Doğrudur Sayın Yargıç ama bunun konumuzla alakasını anlayamadım. Yani sen şimdi adamı tehdit etmişsindir. Şey demişsindir ki ben eğer beni bu davada şey çıkarmazsan, haklı çıkarmazsan seni amına seni evden attırırım diyebilirsin mesela. Sayın Goodman, üst komşunuz arkadaşlarıyla rahatsız edecek kadar ses yaptıkları doğru mudur? Ses mi? Ses. Ha hatırladım, evet. Normandiyan kayalar. Ne diyorsun orospu çocuğu? Sesler kulağımda yankılanıyor. Sen çok psikopat bir adamsın ha. Oğlum beyler alın bunu götürün, şeye götürün. Barut kokusu ve mermi kovanları sesi. Ne diyorsun orospu çocuğu? İkinci Dünya Savaşı'na götürdü bizi. Dur. Ha ha. Hapşu. Lütfen soruya cevap verir misiniz Sayın Goodman? Organ Bey ne söylüyorsa doğrudur. Sayın Taylor, ifadenizde ev sahibinin sizi evden attırma peşinde olduğunu söylemişsiniz. Neden böyle düşünüyorsunuz? He? Söyler misin? Kendisi beni evden çıkartıp kirayı zam yapmanın peşinde ama sözleşmemiz olduğu için bunu yapamıyor. Normalde kiramı hiç aksatmazdım. Ama bu işten atılma olayı benim için çok şanssızlık oldu. Onu da ekmeğine yağ sürdü. Yani işten atıldın da ablacığım sen de yeni bir iş bulacağım mesela şimdi.
Şöyle bakalım sözleşmeye. Kira sözleşmesi, ev sahibi Sally Morgan, Organ. Bir de Mike Taylor. Kimse artık. Days Taylor. Şimdi kira sözleşmesine bakıyorum. Bu ne biçim şeyler lan imzalar. Ya imza atacağınız imzaya sokayım ya. Bu arada arkadaşlar bugün karnelerimizi aldık. Nasıl bir karne getirdiniz yorumlarda yazın. Ben de bu sayede yorum kasayım. <laughs> Suikastı yorumlar ihtimali tamam. Yani pek yapacak bir şey yok. Pek fazla yeterli delil yok, o yüzden borcun ertelenmesine karar 2'yi seçtim vallahi, o hiç umurumda değil. Orada arkadaşlar karnelerinizi yazmayın ha. Tamam mı? Tamam. Şimdi kızım bak, böyle orospuluk yapıp gelip telefon istersen olacağı budur. Sen de gelip bunları hatırlatıp ona kız telefonu aldın, bana da bana bir elbise almadın dersen senin anneni sikerim orospu çocuğu. Ya bunlar tamamen senden bastırmış. Bunların genleri tamamen sen. Yemin ederim. Hiçbiri bana benzemiyor. Yasa teklifi kabul edildi. Artık suç işleyen göçmenler sınır dışı edilecek. Abo şükürler olsun. Sana göçmen mi gelecek? Kim oğlum? Bay Karadeniz nasıl bir suç işlediniz acaba? Conor McLean. Conor McGregor mu? Yaşı 34, cinsiyeti erkek, sabıka kaydı var. Akıl sağlığı testi negatif pozitif. Ne diyorsun aman? Akıl sağlığı testi pozitif. Vatandaşlığı var. Heh tamam. Suçlamalar sokak yarışına katılmak, trafik güvenliğini ve kurallarını ihlal etmek. Zaten bunun tipinden baktığında şey diyorsun. Bu tam bir orospu çocuğu. Baba parası yiyor. BMW alıyor ve baba parasıyla almış tamamen. Bir bakayım bize falan çalışıyor. Yok tamam. Geçtiğimiz günlerde trafik polisleri devreye attığı esnada bir sokak yarışına denk gelmişti. Ve şüpheli araçların peşine takılmışlardır. Oğlum bak, durup dururken suçunu kabul et bari, az ceza. Uzun süre kovalamaca sonunda Conor McLean, yani Conor McGregor adlı şahıs kullandığı araçla beraber kaza yapmıştır. Resmen dövüşçüydün ya, gerçi Habib'e yenilmişti o yüzden. Kaza yaptıktan sonra trafik polisleri tarafından hastaneye götürülmüş ve tedavisinin ardından tutuklanarak gözaltına alınmıştır. Conor McGregor haricinde ekipler tarafından yakalanabilen sürücü olmamıştır. Conor McGregor'ın ifadeleri: Öncelikle ben bir sokak yarışçısı değilim. Nesin o zaman orospu çocuğu, dövüşçü müsün? Diğer araçlar ile hiçbir alakam yok. Ben sadece kendi spor arabamla oradan geçmekteydim. Yaptığım tek şey diğer araçlardan bir an önce kurtulmak için hızımı arttırmış olmamdı. Tek suçum hız yapmış olmam. Yarışla bir ilgim yok. Ha ben de bunu yedim. Al oğlum al. Aa bo gene geldi. Nereye gelecek? Bu buraya. Sonra bu Buraya. Doğru yapıyorum inşallah. Bu buraya. Bu buraya. Dur. Buraya. Olmadı amına koyayım. Yeniden yap. Abo bizimki 5 yıldız. Tamam, bu şekilde oldu. Şimdi başka ya bunu yapan ben beyniniz kim ya? Hangi otistik yaptı bunu ya? Bak dörtlü içerisinden bu yani. Sonrasında bu buraya. Bu buraya. Ah, sonunda yaptık. Deliller. 224 basmış. Orospu çocuğu ne bastın ama? Aracın başında bulunan ve araca ait olan plaka. Bir dakika, senin plakan niye bagajda? Söyler misin ha? Sayın McGregor. McGregor işte. İfadenizde sokak yarışçısı olmadığınızı belirtmişsiniz. Polis ekipleri sizi durdurmak istediğinde neden kaçtınız? Sayın Yargıç, polis ekiplerinin beni durdurma sebebinin fazla hız yapmam olduğunu düşünüyordum. Trafik cezası yememek için kaçtım. Geçmişte de sokak yarışında bulunmuşsunuz ve yakalanmışsınız. Bununla ilgili bir açıklamam var mı? Açıklamanız. Sayın Yargıç, bu seferki tamamen bir tesadüf. Sadece yanlış zamanda yanlış yerdeydim. Hepsi bu. Peki neden plaka? Ha, işte bu. Peki neden plakanız aracın bagajının içindeydi he? Söyle. Çünkü aracımı boyatmak için plakamı sökmüştüm ve geri takmayı unutmuşum. Aa, ne kadar unutkansın. Mal oğlum mal amına. Bir dakika, bunun şeyi ne? Trafikte işlenen suçlar, trafik güvenliğini ihlal etmek, sokak yarışına katılmak. İkisi de vardı. 4 ne kadar yapıyor? Ben buna 37,5 milyar dolar, 37,5 bin dolar. Ya 37.500 dolar suçlu. 37.500 dolar para cezası, bir de 4 yıl hapis cezası veriyor. Abo! Dedim sana vallahi. Bak her işten geldiğimde var ya bunun suratını bak, hadi karımın da suratını tamam derim de ya bunlar kim amına koyayım? Bak karımın çenesi aynı çene. Slenderman'e benziyorsun oğlum sen.
Mazlum Bey dışarı çıkar mısın? Adrian Bowen 42 yaşında erkek, sabıka kaydı yok. Akıl sağlık testi pozitif ve vatandaşlığı yok. Suçlamalar gasp. Oğlum dua et vatandaşlık sebebi falan var, yoksa var ya seni müebbet hapise yollardım ha. Gasp ne orospu çocuğu, hele bir kadına yaptıysan senin anne şoroti. Helen Lona adlı şahıs 23 Victorian Caddesi'nde yürüyüş yaparken elinde taşıdığı cep telefonu gasp edilmiştir. Olayın gerçekleştiği konumda bulunan Coffee Vis adlı mekanın kamera görüntüleri incelenmiştir. Şükürler olsun bir kamera çalışıyor ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Şükürler olsun. Olayın gerçekleştiği tamam. Yapılan incelemeler doğrultusunda görüntülerdeki eşgalin Adrian Bowen adlı şahıs olduğu kanısına varılmıştır. Ve bu otistikmiş. Adrian Bowen polis ekiplerince çalıştığı markete gitmekte olduğu esnada sorgulanmak üzere gözaltına alınmıştır. Helene Lona. Helene Haftanın belli günlerinde yürüyüş yaptığım 23 Victorian Caddesi üzerinde yürüyüş yapıyordum. Fakat o gün normalde yürüdüğüm istikametin tersine yürüyüş yapmaya karar vermiştim. Her şey güzel. Elimdeki telefonu birisi bir anda çekip aldı. O sırada yaşadığım şaşkınlık ve korkudan tepki dahi veremedim. Kendime gelince de çevremdekilerden yardım istedim. He. Adrian Bowen. Akşam saatlerinde çalıştığım Daily Gross adlı marketi kapatıp evimin olduğu istikametin tersine doğru yol aldım. Eşimle maddi kaygılar gereği sürekli tartışıyorduk. Çocuklarımın pek huzuru kalmadı. Bu olaylar sebebiyle kafam çok bozuktu ve sağlıklı düşünmekte zorlanıyordum. Birden önünde yürüyüş yapan kadını gördüm. Elinde bir telefon taşıdığını fark ettim. Telefon fazlasıyla lüks ve pahalı görünüyordu. Lüks ve pahalı görünmesi onu çalman anlamına gelmiyor beyefendi. Adrian devam ediyor. Yaşadığım sıkıntılardan dolayı bu telefon bana çok cazip bir fırsat gibi göründü. Çalış satabilirsem en azından maddi kaygıları bir nebze olsun hafifletebileceğimi düşündüm. Herhangi bir plan yapmadan bir refleks ile telefonu kadının elinden çekip aldım. Koşmaya başladım. Sonrasında ise telefonu kapattım, cebime koydum ve evime gittim. Bu davada bir adet dijital delil bulunmaktadır. Büyük ihtimalle kamera kaydı. Aynen yüz tespiti yapılmış. Bak kadın böyle şey yaparken adam bir yana bak. Olayı anlatayım sizlere. Kadın böyle geliyor geliyor geliyor. Şöyle tam gelirken adam da gelirken bir anda alıyor böyle koşmaya bak. Kadın arkasına anca baka kalıyor ha. Çünkü adam kendi yüzünü saklamış. Yere bakarak yüzünü saklamış. Belli ki.
Helen Lona adlı şahısı daha önce tanıyor muydun? Hayır sayın yargıç. Oğlum bu ses ne lan? Hayır sayın yargıç, daha önce tanımıyordum fakat arada bir yürüyüş yaparken gördüğüm oluyordu. Ben sana onu mu sordum lan? Embesil! Kendince sebeplerden dolayı bir suç işlediğini itiraf ettin. Suç işlediğin için pişman mısın? Kesinlikle pişmanım. He, pişman olmakla kesinlikle pişman olmuyor öyle. Sayın Yargıç, kesinlikle pişmanım Sayın Yargıç. Böylesi bir suçu nasıl işlediğimi hala aklım almıyor. Eşim ve kızlarıma da çok mahcup durumdayım. Lütfen beni affedin. Ha. Canım benim, yani gasp yapmışsın. Geçmezsin kardeşim. Siktir git dükkanı. Aa, bu 1200 dolar aldım. 1200 dolar. Üf üf üf. Ne kadar alıyorum lan ben? Zam gelmezse 700 dolar alıyorum. Zam gelirse alamam 700 dolar. İnşallah bir şeylere zam gelmemiştir. Aynı Türkiye ekonomisi gibidir burası. Aynen, ev kirası 300 dolar, alışveriş 120, faturalar 80. Toplamda 300 dolar yapıyor. O nasıl oluyor lan? Biz 1200 dolar kazanmıyor muyuz? Ya 300 dolar değil. Oğlum ben şey değil, şeyim galiba, otistik. Arkadaşlar 500 dolar kazandım. Boş konuşun. Abo, abo. Arkadaşlar kabul etmiyorum. Neyse arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.